Fenerbros'un yeni bir maç önü videosuna daha hoş geldiniz. Bu akşam saat 9.45'te Fenerbahçe Şükrü Saraçoğlu'nda Helsinki'yi konuk edecek. Maçın yorumları, ilk 11 tahmini ve skor tahmininden önce bugün kulüpten gelen resmi açıklamayla beraber Watford'a bir yıllık satın alma opsiyonuyla kiralanan Ozan Tufan hakkında biraz konuşmak istiyoruz. Gerçekten kulübümüzün çok önemli bir oyuncusuydu. İstikrarlı olduğu zamanlarda tabii ki. Ben buradan sözü Kerem'e bırakıyorum.
Teşekkürler. Ozan'ın ayrılması tabii takım nasıl etkiler bilmiyorum. Vitor Pereira hocamız galiba kendisini 11'de düşünmüyordu. Fakat Fenerbahçe kariyeri boyunca oldukça katkısı bulundu Ozan'ın hele ki son iki sezonda. Tabii psikolojik sıkıntıları ve istikrarsız futbolu onun bir sonraki seviyeye çıkmasındaki en önemli olumsuz etken. Kendisine yolu açık olsun Watford'da. Eğer Watford küme düşmediği takdirde zorunlu satın alma opsiyonu devreye girecek ve 7,5 milyon euroya Watford'a transfer olacak.
Euro kasamıza girecek.
Umarız kendini Premier Lig'de kanıtlayabilir ve bir Türkiye'de de kendisi anladığı gibi Pogba gibi ismini dünya futboluna yazdırır.
Evet, umarım. Premier Lig gerçekten belki de gidip en çok heyecan verebilecek liglerden biri. Artık Beşiktaş maçlarında bir gol eksiyiz arkadaşlar. Biliyorsunuz Ozan Tufan hiçbir maçta boş geçmeyi sevmiyordu Beşiktaş'ı. Neyse artık elimizdekilerle devam edeceğiz. Bizim hocaya güvenimiz tam. Umarım bu sezon sonu şampiyonluk bayrağını göğüsleyebiliriz diyelim. Ve Helsinki maçı tahminlerine geçelim. 11'imizde ne tür bir değişiklik olup olmayacağı hakkında bir yorumunu alalım senin.
Evet, şu anda bu videoyu çekerken Enner Valencia'nın son durumu nedir? Bir bilgimiz yok. Oynayacak mı? Yedekte ne olacak yoksa ilk 11'de ne olacak bilmiyoruz. Enner Valencia'nın olmadığı takdirde FFP kurallarına göre Samatta da kadroya alınamadığı için gerçek bir santraforsuz sahaya çıkacağız. Benim tahminim Enner Valencia'nın olmadığı takdirde Osayi Samuel'in santraforda başlayıp Nazım'ın sağ kanat bek veya Novak'ın sağ kanat bek oynayacağı ve Ferdi'nin de diğer kanat bekte oynayacağını düşünüyorum. Tabii Ferdi'nin Adana Demirspor maçındaki performansından sonra belki ikinci yarıda döndüğü iki kanat beke de Nazım ve Novak koyabilir. Serdar Aziz'le stoperi çekerek. Tabii hocanın kararına bağlı bir şey. Fakat bir tane kanat beklerin sağ bek veya sol bek olması bence etkili olacaktır.
Peki benim bir sorum olacak sana. Maçta kim yok?
Evet, kim yok? <laughs> Çok komiksin Alp.
<laughs>
Kimin lisansı bugün çıkarılmış fakat bugün kadroda olmayacak. Umarız hafta sonu Antalyaspor maçında ilk 11'de görürüz kendisini.
Ne çabuk takım oturursa o kadar iyi. Ben de bu savunma hattındayken bir şey daha bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar bizim kulübün iş bilmezliği mi diyelim, başkanın artık futbol işlerinde nasıl davranması gerektiğini öğrenememesinden mi diyelim. Kolkır oynamamasına rağmen hatta Fenerbahçe'yle herhangi bir resmi maça da çıkmayacak gibi duruyor şu aşamada. 3,5 milyonluk bir kontrat sözü verilmiş, 3,5 milyon euroluk ve şu anki kurlarla da gerçekten 3,5 milyon euro ve bizim mali şablonda hiçbir oyuncuya oynamadan veremeyeceğimiz kadar yüksek bir para. Yani biz burada Ozan Tufan'ın 7,5'luk parasından bahsediyoruz. 3,5 milyon Kolkır'a para veriyoruz. Hiç yoktan oynatılmayacak, bir maça çıkmayacak kişi. Yani bu da düşündüğümüzde aslında yani ne kadar hiçbir yaptığımız yanlıştan ders alınmadığını gösteren bir durum yani. Açıkçası sadece Fener'in başına gelecek de bir şey bu. <laughs> Her zaman olduğu gibi.
Yok ama şu anda kadroda 3,5 milyondan fazla maaş alan oyuncu Gustavo'yu biliyorum. Başka kim oluyor pek emin değilim.
Kolkır belki de yıllık 3,5 değildir ama toplam sözleşmesinin önerdiği para 3,5'tur. Yani garanti ücreti tamamen 3,5'tur.
Anladım.
Zaten Kolkır gibi bir oyuncunun 3,5 alması biraz yüksek kaçar Alanya'dan gelen bir oyuncu.
Çok.
Ama benim de o konuda çok fazla bilgim yok açıkçası. Ama toplam bir 3,5 milyondan bahsedildiğini biliyorum.
Evet.
O zaman 11 tahminlerimiz az çok Samatta'nın olmayacağı ve senin de dediğin gibi Ferdi Kadıoğlu'nun.
Zaten Samatta kadroda olmayacak.
Tabii ki o açıklandı resmi olarak.
Yedeklerde de olmayacak. Evet. Santrafor.
Helsinki'nin kadrosuna bakarsak da eğer, Helsinki'de kendi liginde, onların ligi bizim gibi değil, şu an 16. maçını oynamışlar kendi liglerinde ve 9 puanla birinciler. Tabii ki Finlandiya liginden bahsettiğim için.
9 puan farkla.
9 puan farkla birinciler. Tabii bu Finlandiya Ligi olduğu için belki bize de karşı kıstas alınabilecek bir takım değil tam olarak ya da bu lig. Ama onların da gayet kendi çaplarında başarılı oldukları takım oyunu oynadıkları söyleyebiliriz. Onların hocasının bir açıklaması var. Sen ona değin istersen.
Evet, hocasının dün açıklamasında iki tane oyuncularının sakat olduğunu fakat kamuoyuna belirtmek istemediğini söyledi. Bakalım en etkili oyuncuları, en fazla gol katkısında bulunan oyuncuları da Filip Valenčič, bir 10 numara oyuncusu. Fakat Helsinki takımı beşli savunmayla sahaya çıkıyor çoğunlukla ve kanatlardan oynamayı seviyorlar. Bu takdirde tabii bizim kanat beklerimize iş düşecek ve Tisserand ve Szalai veya Novak hangisi sol stoperde oynarsa. Bakalım göreceğiz.
O zaman bir de senden skor tahmini alalım. Sonra ben kendi skor tahminimi yapayım ve videonun sonuna gelelim.
Aslına bakarsak iç sahada oynanacak bir maç olmasından dolayı emin değilim seyirci olacak mı olmayacak mı?
Seyirci.
Seyirci olacaksa aslında farklı bir skora gitmemiz gerekiyor. Fakat tabii santrafor olmayınca da golleri kim atacak? Kadro kalitelerine baktığımızdaki farktan dolayı santrafor olmasa bile Fenerbahçe'mizin 3-1 galip geleceğini düşünüyorum. Golleri de Helsinki'de kim atar bilmiyorum. Fakat Fenerbahçe'mizde Mesut Özil'in bir gol atacağını düşünüyorum. İrfan Can'ın bir gol atacağını düşünüyorum. Bir gol de
Tisserand.
Seren atsın. Hadi.
Geçen hatırlıyorsanız Trabzon'a karşı evimizde oynadığımız maçta comeback yaparken bir golü var kendisinin. Hiç unutmam. Çok güzel bir maçtı. Ben de şöyle bir tahmin yapacağım. İlk defa taraftar önüne çıkıyoruz pandeminin başından beri. Ben yine hala üçlü savunmanın bizim ülkede, ya ben de her video bunları söylüyorum ama hala hani çok kırılgan bir şey olduğunu düşünüyorum. Üçlü savunma oynatan bir takımın çok büyük bir risk aldığını düşünüyorum medya önünde ve bence hala taraftarlar önünde de kendi kanıtlayabilmiş bir hoca değil kendisi. O yüzden ben çok farka gidebileceğimize inanmıyorum. Ben 2-0 diyorum. Golleri İrfan'la Tisserand'dan bekliyorum. Umarım
Farka gidebileceğine inanmıyorsun fakat maçına iki farklı bitmiş oluyor.
farka gitmiyoruz o kadar da. 5-6'lamıyoruz yani. Hani 6 milyon piyasa değeri olan bir takıma.
Santrafor olduğu takdirde bence bir Serdar Dursun olsaydı Enner Valencia çok rahat 5-6 gol atabilecek bir kaliteye sahibiz bence.
Santrafor demişken arkadaşlar bu videodan sonra dün çektiğimiz transfer gündeminde Fenerbahçe'nin olası santraforlarını değerlendirdiğimiz bir video var. Hemen onu da bu videonun sonunda ekleyeceğim. Oradan da Fenerbahçe'mizin transfer gündemini takip edebilirsiniz de demek istiyorum. Ve diyecek bir şey yoksa videoya veda edebiliriz.
Evet, hafta sonu tekrar Antalyaspor maç ön tahmini ve yarın da Helsinki maç sonu yorumlarımızla birlikte tekrar birlikte olacağız.
İyi günler arkadaşlar.